Cem Yayalar kaç puandı?
Ne bileyim ya.
Bir dakika bir dakika ya, adama vurduk dandiye, adam hiçbir şey söylemeden, küfür bile etmeden gitti.
İmdat! İmdat!
Cem ses şu taraftan geliyor. Başak sen şu adamları kovala, biz o tarafa gidelim, koşun.
Abi çabuk koş abi. Kaçalım polis.
Durun! Durun dedim!
Kimse yok mu? Ne olur yardım edin.
Hanımefendi iyi misiniz?
Yavrumu getirin, yavrumu kaçırdılar.
Tamam, sakin olun, biz polisiz.
Durum anlaşıldı, merak etmeyin hanımefendi. Bir arkadaşımız peşlerinden koşuyor. Biz de şimdi peşlerine düşeriz. Beyefendi eşiniz mi?
Aa, evet, evden çıktık, arabamıza doğru gidiyorduk. Nereden çıktıklarını anlamadım. Kocamın üzerine doğru geldiler. Bebeği istediler, vermedik. Çok kötü vurdular memur bey.
Ben komiser Cem. Çok acil Maçka Madencilik Fakültesi karşısına bir ambulans gönderin.
Kocam fenalık geçirdi. Ne olur bulun çocuğumu. Bugün bir yaşına basmıştı. Ne olur geri getirin bana canımı memur bey.
Adı Can mı?
Adı Can. Can.
Hanımefendi, size söz veriyorum, oğlunuz kucağınızdan indiğini bile anlamadan geri dönecektir. Söz veriyorum. Cem, hadi gidiyoruz, koş.
Durun! Durun!
Çabuk çabuk çabuk.
Tamam tamam geliyorum.
Başak yerini bildir.
Maçka Parkı'na doğru gittiler.
Maçka Parkı'na mı?
Evet. Vadiye doğru iniyorlar, tamam.
Vadiye doğru gidiyorlarmış.
Vadiye mi? Şuradan gidebilirsek önlerine çıkabiliriz baba.
Başak, sen koşmaya devam et. Biz önlerini keseceğiz. Başak, bebeğe dikkat et ne olur.
Merak etme, görüşürüz aşağıda.
Çok sinirliyim. Koş Cem.
Gel böyle.
Tamam.
Durun, kaçmayın!
Çalıştır şu aleti çabuk, hadi çalıştır.
Durun! At silahını, teslim ol!
Çalıştır çalıştır. Çabuk ol.
Durun!
Hadi gel, hadi gel.
Allah kahretsin! Memoli, adamlar teleferiye bindiler.
Ne?
Teleferiye bindiler diyorum.
Bu saatte.
Baba ne olmuş?
Bil bakalım kuşlar nerede?
Ne kuşu lan?
Bak. Tamam, biz şimdi onlara öbür taraftan bir karşılama hazırlıyoruz.
Memoli dikkat et. Adamlar silahlı.
Tamam biliyorum biliyorum. Hadi Cem, bir an evvel gidelim. Alet varacak yerine hadi.
Niye bir şey olmuyor? Bu sessizlik sinirimi bozmaya başladı.
Radyo filan açalım isterseniz. Yeter ki siz sıkılmayın hanımefendi.
Kürşat, bu son şansın biliyorsun.
Son şansımız demek istiyorsun galiba.
Adam gibi planlasaydınız her şeyi, hem o polisten hem de Erkan'dan şu anda kurtulmuş olacaktık şimdiye kadar.
Ya ya. Düşünsene bir. Hayat ne kadar sıkıcı olacaktı o zaman. Evde oturup televizyon seyredeceğimize ne güzel hırsız polis oynuyoruz burada. <laughs> Ya. Nereden çıktı bu be? Ödümü kopardı.
Ne oldu? Hani sen kimseden korkmazdın? Bu gitmez şimdi. Ah, ver şunu. Açsın artık kendine yeni bir şişe.
Al bakalım dayı. Ha, yavaş iç ama.
Abi o ne?
Şaka mı bu? Alo. Alo, duymadım.
Artık sabrım taşıyor biliyor musunuz?
Siz... Siz misiniz?
Kürşat, bundan sonra sesimi unutmana izin vermeyeceğimi söylemiştim.
Bizi nasıl buldunuz?
<laughs> Ben sizi hiç kaybetmedim ki, hep yanınızdaydım zaten. Boşuna bakınma, salaklar beni göremez.
Siz bizi gördüğünüze göre şu yeni ağanın işini bitirmek üzere olduğumuzu da görüyorsunuz o zaman.
Salak herif, kapa çeneni. Ufacık bir pireyi yok etmek için etrafı kırıp döküyorsunuz.
Nasıl yani?
Bugün çok yanlış bir dala bastın Kürşat. Beni çok kızdırdın, çok!
Ha, kaza ediyorsanız onu biz planladık zaten. Ama bir terslik oldu işte. İstediğimiz kadar sert vurmadı araba.
Sen benimle kafamı buluyorsun.
K- k- kafamı bulmak?
Beni iyi dinle Kürşat. O kadının kılına zarar gelirse sana neler yapacağımı tahmin edemezsin. Ölüm senin için en kolayı olur.
Kadının mı? Alo! Alo!
Ne oldu?
Oydu arayan.
Ne dedi?
Bilmiyorum. Hiçbir şey anlamadım. Yusuf. Yusuf bugün neler oldu? En başından ama atlamadan bir daha anlat bakalım.
Oradalar.
Oradalar. Yetiştik Cem. Gidelim. Koş.
Çabuk ol. Hadi. Çabuk, çabuk gidelim.
Polis dur.
Çekil.
Ateş etme Cem, dur, bebek var.
Bir tanesini indirebilirdim ama.
Dur dedim, dur, temkinli olmalı şimdi.
Ne yani, sabaha kadar kovalayacağız mı bunları böyle?
Mutlaka bir yerde kıstırırız. Başak, ateş etme sakın, bebek var.
Biliyorum.
Çok sinirliyim, çok sinirliyim.
Zeynep çoktan görmüştür kocasının işini, çoktan.
Hadi koş, Koşun.
Hadi.
Beni de bekleyin, durun.
Vallahi derdimi kime anlatacağım şaşırdım Orhan Bey.
İyi işte, ben varım ya, bana anlat.
Affedersiniz kardeş.
Gel kardeşim içeriye. Acil bir şey mi var?
Yok o kadar acil değil de şunları koyacak bir kap arıyordum ben.
Ne güzel çiçekler bunlar. Sana mı geldi?
Yok Belgin ablaya geldi. O şimdi yatıyor. Ben de şey ettim.
Çok şanslısın. Geçenlerde bir hasta bırakmıştı bunu.
Ana ne güzel şeymiş o öyle.
Dur ben sana yardım edeyim. Sen al şu vazoyu, şu lavabodan su doldur, ben de çiçekleri açayım.
Sağ ol kardeş. Ha? Tamam. Doldurdum.
Heh, ver bakayım. Aa!
Aa, aman abla ya, ne yaptın ya abla ya?
Aa! Aa! Ay ne bileyim ben, sen de çok doldurmuşsun vazoyu.
Aman. Ya sırılsıklam oldum abla. Ben ne yapacağım şimdi?
Ay ne bileyim ben, ne yapsak?
Dur dur, bizim önlüklerden birini vereyim.
Ha Esat'tan. İyi bari.
Hayda.
Hayrola erken döndünüz?
Ee, ablacığım ben ceketimi alıp çıkacağım. Kapıdaydım, dondum böyle, tir titredim.
Affedersiniz, bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
Bu yaptığınız ne kadar doğru bir davranış. Buraya yarası açık olan bir sürü hasta geliyor. Dökülen saçlar, kıllar, onlar için ne kadar büyük bir tehlike oluşturuyor, öyle değil mi? Vallahi bravo. Ülkenin sizin gibi vatandaşlara ihtiyacı var.
Yazık, bunlar çok çalışmaktan delleniyorlar herhalde.
Ben bittim.
Fena bir kim bilir kaç kilo vermişsin işte.
Ay.
Nereye kaçıyor bunlar böyle ya? En sevdiğim yer.
Ay. Niye koşuyoruz ki? Nasıl olsa yakalayacağız.
Başak tamam koş.
Ah, geliyorum.
Baba ne yapacağız şimdi?
Biraz eğleneceğiz.
Ben arka taraftan dolaşayım.
İyi fikir. Sen bu taraftan gir, sen de bu taraftan. Çocuklar lütfen çocuğa dikkat edin, tamam mı? Emniyete, emniyete alın onu.
Hı, tamam tamam.
Hadi. Keşke Zeynep de burada olsaydı. Onu korku tüneline sokardım, biraz aklı başına gelirdi.
Nasıl oldu?
Aa, çok yakıştı vallahi.
Ha? Önce polis oldum, şimdi de hemşire.
Nasıl yani?
Ee, uzun hikaye. Boş ver.
Ee, neyse ben elbiselerini oraya koydum kurusun diye. Sonra gelir alırsın.
Sağ ol, sağ ol. Bunun için de sağ ol. Ben gideyim, Memoli şimdi beni merak eder. Zeyno Zeyno diye bağırır, ben gideyim en iyisi.
Memoli de kim?
Benim nişanlım. <laughs>
Ha. <laughs>
Asansörler neredeydi ya? Hı. Abla bu asansörler neredeydi?
Şu tarafta.
Sağ ol.
Nerede kaldı bu kız? Kemal Bey yine başına bir şey gelmiş olmasın.
Ee, size vazo arıyordur herhalde.
Gidip bir bakın isterseniz.
Ee, ama sizi yalnız bırakamam. Ee, yani güvenliğiniz için yani.
Merak etmeyin Kemal Bey, ben buradayım.
Bir polisin, bir başkomiserin koruması çok daha farklı olur herhalde.
Siz bilirsiniz.
Burada, hastane odasında kim gelip bulacak beni?
Yo, Memoli gelmeden hiçbir yere gidemem. Ee, Zeynep de gelir şimdi. Ee, size en güzel vazoyu bulabilmek için bütün hastaneyi dolaşıyordur herhalde. Deli kız işte.
Çok sevimli değil mi?
Hem de nasıl, kızım sayılır.
Benim de.
Ya kaçıncı kattı ya?
Nereye gidiyorsun? Tamam, önce sen dördüncü kata uğra, oradaki hemşirelere şu serumu ver.
Belgin ablanın çiçeklerini götürecektim. Ne? Ben bu, bu çiçekleri...
Fazla sallanma, bu çok acil.
Aman! Ay, ay.
Atın silahınızı, teslim olun.
Niyeymiş o?
Sana üç güzel neden sayabilirim. Birincisi, eğer o çocuğa zarar verirseniz sizi şu dönme dolaba bindirir sabaha kadar döndürürüm. Zevkten geberirsiniz. İkincisi, çok acil başka bir yere yetişmem lazım. Fazla sabrım da yok. Üçüncüsü, yeterince kötü bir gün geçirdim, bütün hıncımı sizden çıkartırım ona göre.
Siz de beni iyi dinleyin. Bu bebeği unutun. Artık onun yeni bir ailesi var. Onu bekliyorlar. Parasını peşin almamış olsak bırakırdık. Ama paranın yarısını yedik biliyor musun?
İt oğlu it!
Basın gidin kardeşim. Bu bebek bizim artık.
Madem o kadar para ediyor, kendi bebelerinizi satsanıza!
Böylesi daha ucuza mal oluyor biliyor musun? Hazır alıp bebek satıyoruz. <laughs> Haydar!
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin Cem!
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Bebek ölür!
Bak, eğer o bebeği bırakmazsan sana hiç inanamayacağın şeyler yaparım. Bırak o bebeği!
Yaklaşmayın! Yaklaşmayın! Ateş etmeyin! Durdurun! Ateş etmeyin diyorum! Durdurun şunu! Yaklaşmayın! Allah kahretsin! Durdurun şunu be! Yaklaşmayın! Durdurun şunu! Durdurun ne olur!
At bebeğini, yani at silahını!
Ateş etmeyin!
Sana söylemiştim abicim benimle uğraşma diye. Ee, Luna Park'a gelmişken dönme dolaba binmeden olmaz artık. Başak bebeği al.
Nereye gidiyorsunuz? Bende yükseklik korkusu var. Ya ne vicdansız adamlarsınız siz be. Bırakmayın beni burada.
Başak, sen çocuğu annesine babasına teslim et, merkeze de haber ver, tamam mı?
Ya
Ekipler yolda da bunu ne yapacağız?
Bırak dönsün böyle sabaha kadar, bizimkiler gelince alırlar.
Bence siz de hadi acele edin. Ver şunu.
İmdat!
Hastaneye gitmeye korkuyorum ya. Kim bilir köylü kızı nasıl bir sürpriz hazırladı yine bize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.